Selam YouTube. Ee, merhaba arkadaşlar. Pixie kanalına hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte ee, PES 2011 e, PES 2011'e kaldığımız yerden tekrar tekrar devam ediyoruz. En son yenilmiştik arkadaşlar kendi sağımıza ve taraftarları hayal kırıklığına uğrattık. Evet bizi istemiyorduk taraftar olarak biz de hayal kırıklığına uğratmak istemiyorduk onları. Maalesef uğrattık ve PES kupasındayız. PES kupasının yarı finalindeyiz. Yenmek istiyoruz. Amacımız yenip buradan galibiyetle ayrılmak. Herkesin isteği o tabii ki de o ayrı bir konu. Kuarışma. Nobre'nin önüne güzel bir pas. Nobre biraz özel etti sanki. Arkadaşlar Telo'yu soktum. Josu'yu çıkardım. Kastolo'yu çıkardım. Bunların formları düşük. Tüm Formları düşük oynuyor. Bu adamları da oyuna sokmaya gerek yok diye düşündüm. Hilbert çok iyi döndü. Hilbert. Bir orta gelir mi Evet, Koneli'miz geldi. Koneri kullanacak bir işler. Telo sendeyiz. Güzel vuramadın olsun. Kovarışma indirdi önet. Ana inmedi. Olmadı. Evet Necip. Kalecisine döndü. Hakan Arkan açıldı. Topa bir güzel ileri doğru maalesef taçı doğru dikti. Çünkü oyuncu geldi. Hakan biraz orada yavaş kaldı. Kovarışma. Necip orada baskıya devam edin. Hilbert güzel aldın Hilbert. Hilbert mükemmel oynuyor. Güzel bir performans gösteriyor. Hilbert. Hilbert iyi topu sürdün. At arkadaşının önüne. Nihat. Olmadı. Hilbert bir de oynadı. Nihat vurdu. Offside'miş. Nihat hakeme. <laughs> dedi böyle bir şey olabilir mi hakem? Şu an çok Abi kaptırma. Şu sizin seri pasları yok ya. Cidden onu fark ettim. Telo. Tek de oynayın oğlum. Aceleye gerek yok. Mükemmel Necip. Nobre. Necip ne yapıyorsun Necip? Allah aşkına. Tamam. Quaresma. Koarışma da top. Quaresma. Alanı gördü Quaresma. Kaleci Beş kupasının yarı finali yenerse finalde şey çeyrek final var mı bilmiyorum ama şey ya, ya unutuyorum ya neyse işte öbür şeyi adımızı yazdıralım aa çok güzel vuracaktı bu arada İsmail mükemmelsin sanki bir foil vardı vermedi evet gayet normal vermemesi yani hakem Neyi bekliyorsunuz? İsmail güzel engelledi. İbrahim Toraman. Niha Ernst. Ernst yağlı topu ilerledi. Ernst Fabian Ernst. Haydi Ernst. Bu şut senin Ernst. Nihat vuramadı. Telo. Şört. Çok ufak düştü şut ya. Çok yavaş düştü şut. Telo seni tekrardan sağlarda görmek ve seninle top oynamak çok güzel bir şey bir duygu Şimdi Necip Kovarışmada top Nihat Mert Nobre Gol krallığında adını yazdırmış bir isim Pes kupasında da iyi bir golleri var Necip Allah'ım olmadı Kovarışma ne yapıyorsun sen kendi kendine kaydın Abi inanılmaz sarı yedi ya. Niye standın gene bereyiz? Değer miydi? Kovarışma sarı yedi. şu an çok tehlikedi arkadaşlar. Kovarışma şu an bize öyle bir risk altına attı ki dakika 25 daha oynanacak bir sürü dakikamız var. Yani Kovarışma'nın bize böyle yapması bizi biraz yıktı. Telo. Telo. Haydi oğlum. Mükemmelsin sen alasın. Vodi Gatello. Haydi. Telo iyi süydün. İyi süydün ya. İsmail. Nasıl olsaydı adam geride. Ucu ucuna kaçmış ya. Ucu ucuna. Olmadı. Hadi vur oğlum o kafayı. Nihat alın olmuş topu. İlvert hadi yarı finale. Yeni finalde yenilmeyelim. Hakan mükemmelsin. Güzel Hakan sakin oynayalım. İsmail. Topu iyi süren oyunculardan birisi Telo. Telo da aldım iyi sürüyor bu arada. Mert Nobre'nin önüne doğru atmak istedi. Sıcımın. Sende top. Mükemmel. Nobre. Ben artık foul ya. Ben artık ya. Yani. Bu nedir kardeşim ya? Aa. Lan o kaleci iplerin arasından geçti. <laughs> Yani bayağıdır bir galibi, galibiyet alamıyoruz artık alalım çocuklar. Yani bir iş sahada yenildik diye moral bozulmasın. Offside mi? Evet. da Hakan. İyi kurtardın orada zaten bizim takımımızda bizde. Çok iyi kurtardın orada. Nobre. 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 Gol olsa. Tarihi bir gol olacak. Bu arada arkadaşlar oyuncu önerilerini oyuncu önerileri olan arkadaşlarımız var. Onlara evet onların oyuncu önerilerini alacağım. Tabi grup e, takımın mal şimdi, neydi ne Maliyetine göre yapmak zorundayım. Falcao dediniz. Falka'yı almak istiyoruz tabi ki de niye kadromuzu katmayalım? İlk önce tabi ki de anlaşmak lazım. Transfer dönemi gelsin. Ya niye çıkmıyor önünden? Vursun adam bir transfer dönemi gelsin Falcao'ya direkt teklif yollarız sıkıntı yok. Falcao'yu da alırız yani. Siz yeter ki öneriniz olsun. Ben sizin önerinizi açayım yani. Oyun önerilerinizi arkadaşlar Discord'umuza gelerek açıklama kısmındaki Discord'a gelerek oradan oyun önerilerinizi Discord kısmından yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Benny çıktı biliyorsunuz Benny çıktığı zaman Benny Lord'u oynamak da olmaz. Beni Lord'u da oynayacağız. Ama daha var. Bir serilerimiz ufak ufak bitmeye başlasın. Nobre. Nobre yapmayın abi. Çok güzel şutlar değil bunlar. Penaltılara kalmamız lazım. Uzatmalarda bunları ya da bu ikinci yarıda iki golle bitirelim bu mevzuyu. Necip güzel. Nobre'nin önüne doğru düşünmek istedi. <laughs> tamam güzel. Kovarej Hilbert. Güzel ilerle aldın. Mükemmel aldın önüne alsın topu. Hilbert açtı ortayı. Tello'nun önüne doğru. Tello vurdu. Nombre. Tello'nun kafası çok güzel vurdu orada. Tam top da önüne geldi. Nihat. Açtı ortayı. Hilbert kafayı vuramadı. Kovarejma. Kovarejma. Ah be Kovarejma. Güzel. Fabenes. Enes Nobre'ye doğru. Nobre önünü gördü boş. Nobre vurmak istedi. Yapmayın oğlum. <laughs> si ya yok bu si Çok pas hatası ve pas hatası yapıyor. Evet. tek pas yapmayı bilmiyor yani. Defans olarak bunları bilmesi lazım tabii ki. Haydi Toraman izin vermezsin sen onu geçirme, geçirmeye orada Mükemmel Neyse hızlı gitti herhalde son Lodovsko Telo Hadi Telo Bu sene bir 3'te 3 yapmamız var ya Ligde Şeylerde hepsine bir galibiyet Kupa kaldırmamız vardır herhalde Takımca diye düşünüyorum Anam Pas hatası Yapma sıcımı engelli o topu oğlum Ингелинар, конечно. У них все козыри на руках. Иногда стоит сделать передачу покороче, но сохранить мяч у своей команды. Будет замена сейчас. Длинная передача вперед. И вот он бьет. Удар получится чуть-чуть иным. Качество, Лео. Olacak işte. yakıştı. Ve o niye pompadayet? mi? Oğlum sen? bir sert atsan. Niye bu kadar kötü? Bu şutlar niye bu kadar berbat? Hiçbir şut çalıştırma çalışmadık çocuklar sizde birlikte niye böyle yapıyorsunuz ya? Şuna bak ya, şu pozisyona bak abi. Adam dokundu, dokunmasa gol ya. Fabenes. Haydi oğlum. Hadi çocuklar. Yenelim. Hiç uzatmalara gitmesin. Uzamayı hiç gerek yok. Güzel Nihat. Güzel kesin adamın önünü. Nihat. Nobre'nin önüne doğru. Nobre. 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 Beşiktaş'ın golcü adamı be. İşte budur abi. Olay bu ya. Bu kadar. Bitti. Bir hataya bakar. Hadi bir tane daha gol atalım. Birazcık daha çıtayı yükseğe çıkaralım ki adamların bize yetişmesi birazcık zor olsun. Şimdi arkadaşlar bize bir değişiklik yapacağım. Kuarejma şu an çok sakat bir durumda yani. Şöyle de sakat demek istiyorum. Kuarejma bir sarı yedim mi? Bitti. Ondan kuarejma çıkardım. Gaston'a girsin, bir daha Holosko girsin. Yani Nihat çok iyi işler yaptı sağ olsun. Hilbert çok iyi orta açıyor. O Hilbert kesinlikle iyi kullanmam lazım. Telo. <laughs> Güzel. Telo'nun baskısı çok iyi bu arada. Baskıyı bırakmıyor yani. Hadi Zabloji'den al topu. Kastolo. Olmadı. Nobre. Yine tek hataya bakarız Nobre. İyi topu. Mükemmelsin Nobre. Açtım mı ortayı? Bu neydi ya? Nasıl oldu? Bekleyin arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Haydi bakalım çocuklar. İsmail. Telo. nobre O beşlik arasından topu geçireceğine al topu kontrol et. Kas. Haydi kasdalı. sana da iyi güveniyorum. Ya ver şu topu. Bu <laughs> Alıyorum topu bu adam geri alıyor ben. Lan engelle. Lan çocuklar. Lan. Lan adam geldi on. <laughs> <laughs> 83. dakika ve gol yemek istemiyorum şu an. Para periçalit ne yapıyorsun sen? Abi yanına atıyorum ya. Yanındaki adamı atıyorum yani. Olacak iş değil ya. Güzel. bit daha bitti ya. Bu maç bitti ya. Yes be. Yarı finale yarı finalde geçtik. Aferin Malosko, aferin. Sahi turlaşın, aferin oğlum. Ne net ya? Ne sarı abi? Hani kaçırıyor oğlum adamın. Vermedi sarıyı. Abi illa ya. İlla söyleyeceksin şu adamı. Al bu sicimli taç gördüm. Хороший <laughs> Ya, çok kötü с ближним. Тоже вариант. Güzel bir galibiyet geldi. <laughs> evet, bizim ligdeki ezeli rakibimiz olan Tersel Worgen bizimle kapışacak. Ah Tersel Worgen. Seni buradan sileceğim oğlum. Sileceğim. Evet kesinlikle Liverpool'dan maçımız var. <laughs> Onu <suyancı> hiç Biz nasıl yeneceğiz Liverpool'un? var adamların ya. Bu kötü oldu. Çok kötü oldu. Evet. Şimdi başlıklarımıza gelelim. Matilla hala sakat durumda. Matilla'nın o Hilbert falan Atrus yükselişte. Bu canavar adamlar yükselişteyken biz bu canavar adamları oyuna sokalım. Hilver Tello bunlar çok iyi yükselişte bu arada ya. Mükemmel be. İyi bir performans aldık niye arkadaşlar? Biliyorsunuz ki yarı finalden geçtik ve finale geldik. Bu takımın moralini yükseltti ve ligde iyi bir galibiyet sağlayabilir. Bu maçı yenmemiz lazım. Yani önümüzdeki bütün lig maçlarını Pataküt'e yenmemiz lazım. Çünkü arkamızdan gelen Tarsal Morgan bu galibiyet serisini bırakmayacak gibi görünüyor. Yani birinciliği bize salmayacak gibi görünüyor. Ama birincilik bizi biz değil zaten. Bu arada ilk atakta gol mü gelecekti? Geliyordu. Zaten birincilik biz de biliyorsunuz. Ama biz onları arkamızda istemediğimiz için birinciliği hala devam ettirmek istediğimiz için biraz daha yoğun çalışmalara takım olarak katkı sağlayacağız. Yapacak bir şey yok. Semih'ten abi o topu. Maxi bul. E İsmail sen o topu bir aldın. Bir İsmail ne yapıyorsun? Abi çıldıracak o, beni bu o, bu, bu Semi. Semi Şentürk'dan şen mı? Semi Şentürk şen değil mi adım? Adım, evet. Abi. Ne yapıyorsunuz Siz ya? Niye böyle mallaşıyorsunuz ya? İsmail Köybaşı ya hep Çıldıracak beni o adam ya. Şuna bak abi. Top kapma sıfır. At atılan paslar sıfır. Kötü. Boktan bir ne paslar peş, atılıyor pas. şu an. Şu an moralim sıfır oldu yani. Semih'e şey, bak oynadığı topa bak ya. Такое ощущение, Кому? Вот так, вот так надо брать игру на себя. Как грамотно играет защитник. Чистый отбор мяча.

Пишу Вратарь допустил непростительную ошибку. И сейчас, конечно, переживает. Гнев болельщиков не хотел. они уже начинают заводиться, потому что обстоятельства против них. С одной стороны, футболисты не ушли в глухую оборону, но и осмысленную атаку никак не сподобится организовать. А вот и вполне голевая атака. Перехвачен пас соперника. У нас Витовтич забирает мяч. Нарушение. Интересно, что будет бить? Есть в этой команде специалисты, которые могут пробить наверняка из такого положения. И все внимание на вратаря. Но вот ничего лишнего. Многообещающая ситуация. Получено право на штрафной удар. Так, грядет проверочка на точность удара. Я шу масса щу Щу-чек-мичек нормально. А полузащитники находятся в отличной форме. Их уровень изобретательности и точности в передачах просто потрясает. Сколько важно это для команды? Я думаю, это жизненно важно России, потому что полузащита это... Простите, за образность сердца команды. Они должны уметь. А там на уровне. Я у дальше на подписке. Вот этот блок в последнее время с обеими задачей справляется на отлично. Иногда стоит сделать передачу покороче, но сохранить мяч у своей команды. Судья на линии показывает офсайд. Как жаль. А со сайдю. А нам кошью на ту. Сильный, но очень неточный пас. Да, это красивый отбор мяча. Thank Первый sure пас века. Плохой пас. Мяч перехвачен. Первые 45 минут почти подошли к концу. И все еще не выявлен явный что ли лидер этого матча. Защита грамотно играет. У меня такое впечатление, что они тянут время. Нет. Мяч он не удержал. И у нас штрафной. Of. Даже такой штрафной не подарок для пробивающих. Впрочем, они большие мастера на стандартные положения. Мяч снова. Oh, но что что потому Güzel что de. будет подан угловой. штрафной. И вот он бьет. O atros iyi performans iyi de orada niye İsmail'in hatası olduğu için adam aslında gol adı. adamın hiçbir suçu yok Bütün suç İsmail'in. E. Adam akıllı pas yapmıyor uzaklaştırma bilmiyor Basıyoruz yapmıyor yani saçma sapan bir gol yaptı orada Bizi berabere ne mağlubiye tamamladı bizim galibiyet tamam. <laughs> Tek çare Galibiyettir Защитник не позволил провести удар. Haydi bakalım. Dik top değil. Bu diktiğin top da yapılan atak gol olsun inşallah. Olma değil Bert. Nomra rahatsaydın orada golü var ne rahatlardık ya. Haydi Telo Sana güvenim sonsuz <laughs> Verme Nobre'ninle <laughs> Nobre <laughs> Nobre <laughs> AYIRRR Adam kaleci son dakikada geldi kurtardı ya <laughs> Semih'i tutsak bana yeter ya çok iyi ver kaç yapıyor Bu ya. Sen alırsın no, Ha adamdan çıktı alt. Güzel Hilbert Hüseyin Sen bir orta açtın, açtın mı gol gelmemesi imkansız Hilbert Açtın mı güzel açıyorsun Biraz hızlı oldu bizim Biz bir de hızlı mı attık ne olduysa işte Zavhalo Ne oldu Ne Номре. Ну, ура, на этом завершена. Выноси его. Правильную занял позицию и мяч перехвачен. Ай, это одна маканда, Neyse ilk izi bir anda yattığı için birbirinin kontrolünü dengesini kaybettirir de tam iyi oldu yani bizim için biraz. Haydi bakalım. Nobre'ye. Hadi Necip. Bu aracıma niye bakıyorsunuz topa? Нападение просто неудержимо. Ну вот, поспешишь людей насмешишь. Назначается аут. Чем же завершится эта ситуация? <laughs> böyle bir şey mi var ya? Ver şu sarıya. Ver şu sarıya. Ver şu sarı, sarı ismi. Benim adam bunları görecek adam mı ya? Kulüpçü olarak kınıyorum ben seni. Bir daha böyle şeyler olursa vallahi taraftarı yiyorum ha. Abi ligde ligde galibiyet almak çok zor. Takım olarak heyecanlıyız. Çünkü şampiyon olmak istiyorlar. Gayet normal heyecanlanmaları. Güzel ya. Çok iyi kontrol. Açtım mı da ortayı? Olmadı. Güzel. mükemmel Dilmert. Tak какие-то перемены сейчас произойдут тактического свойства, и это добавит игре зрелищности. Жестко по правилам проведен отбор. Ну, один удар, давай же! Боль уже заканчивается, а с мячом пора расставаться. Gol! İşte bu! İşte bu! Yes. Şu an gol yememem lazım. Moralim yerine geldi. Kendi kalesini attı. No, bro onu da kaçırdın çaktın Gol olmasaydı gene söyleyecektim yani. Hadi Gouarejman. <laughs> bak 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 <laughs> Falling kralına bak ya <laughs> anam siz kimsiniz lan? <laughs> lan lan dur, lan dur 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 Hadi Hilbert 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 Хороший перехват в У шу... Топ я. Навес. У навес, я не сыграл защитник. олежат. Туп флатля легит. Там За боковую Есть время перевести дух, но совсем чуть-чуть вот уже сейчас вбросят. Все, в руках нападающего.

Yes! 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 İşte bu be. Zorlu mücadele Bak Tarsıl Worgen gelmiş. Yenilse beraber kalsaydı bitmişti abi olay. Bitmişti abi. Evet sizi en heyecanlı maçta. Yani. Ama yani yani. Şöyle bir maçta şey yapıyoruz şimdi. Yarı finallerin birinci ayağı. Arkadaşlar sizi Liverpool Beşiktaş maçında bırakıyorum biliyorsunuz ezelden beri hep Liverpool'la Beşiktaş eşleşiyor gene eşleştiler Bırakıyorum size görüşmek üzere kendinize iyi bakın bir dahaki de görüşmek üzere efendim bay bay